Hendek bu akşam renkli, güzel bir gece geçirecek. Tabii buna sebep olacak biri de Murat Uyar.
Hmm, evet.
Kardeşimiz, hoş geldiniz Sakarya'ya.
<laughs> Hoş bulduk tekrardan.
Şimdi Murat Bey ünlü D J'lerimizden bir kardeşimiz. Burada da Zeynep Dizdar öncesi bir performans birlikte mi vereceksiniz?
Beraber güzel bir konser vereceğiz. İkimiz beraber, birlikte vereceğiz.
Evet efendim. Neler söyleyeceksiniz buralarla ilgili, bu geceyle ilgili efendim?
Birlikte güzel bir konser vereceğiz. Sakarya'ya birçok kez geldim. Burada çok keyif alıyorum.
Ha, ilk gelişiniz değil yani Sakarya sınırlarına.
Yok, ilk defa gelişim değil ama Hendek'e ilk gelişim.
Hı hı.
Güzel bir yer burası, baktım. Bugün de Deluxe Cafe'nin açılışına geldik. Burada güzel yapmışlar, şık bir yer yapmışlar. Güzel, eğlenceli bir gün olacak bizim için de. Keyifli.
İnşallah.
Teşekkürler.
Ee, sizin memleketiniz neresi efendim? Biz Sakaryalıyız.
Ben aslen Samsunluyum.
Sizi de öğrenelim. Karadeniz'den.
<laughs> Karadeniz var, biz Karadenizli.
Beni de Karadenizlere çok benzerler ama Rumeliliyim ben.
Biz de Karadenizliyiz.
<laughs> Evet efendim.
<laughs>
Ee, kaç yıldır bu işin içindeyiz?
Valla toplam on yedi sene oldu.
on yedi sene maşallah. Yaş kaç efendim?
Tabii. Yaş otuz bir otuz iki civarı.
Vallahi inanın içtenlikle söylüyorum, kesinlikle o yaşı göstermiyorsunuz.
<laughs> Evet, teşekkürler.
Bunu çok duyduğunuzu da düşünüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki asli şeyiniz neydi efendim? Yani eğitiminiz?
Ya liseden sonra biz tamamen D J'lik üzerine şey yaptık, adapte olduk. Ondan sonra şey yok.
Üniversiteye gitmediniz, bunu meslek edindiniz.
Öyle bir zaman olamadım. Bu tamamen mesleğimiz bu oldu. Müzik oldu yani.
Evet efendim. Peki e, nerelerde sahne aldınız efendim böyle?
Valla dünyanın birçok kentinde, Türkiye'nin birçok şehrinde, yani gitmediğimiz, <laughs> gelmediğimiz yer kadar, yani Avustralya'ya kadar gittik yani.
Dünyanın birçok... Evet. Kalmıyor. O ne güzel, ne güzel.
Sydney'de sahne aldık, Melbourne'de, Paris'te, Berlin'e, aklınıza gelebilecek Avrupa'daki birçok şehirde de sahne aldık.
Evet. O zaman e, buradaki Avrupa'da, Avustralya'da, Amerika'da nerede dostlarınız varsa onlara bir mesaj da alalım efendim.
Hmm. Ee, ne diyelim onlara?
Oralarda hep sahne almışsınız.
Valla Türkiye'den herkese selamlar, sevgiler. Hepsi buranın özlemi içerisinde.
Evet.
E biz gittiğimiz zaman biraz da özlemlerini gideriyorlar.
Evet.
Hepsine sevgiler gösteriyorum. Gönderiyorum Türkiye'den.
Bu arada e, Zeynep Hanım'la röportajımız sırasında onun halen Adapazarı ıslama köftesi yemediğini duyduk.
Aslında yedi de hatırlamıyor <laughs> demek ki.
Öyle mi?
Tabii canım, yedi.
<laughs> Evet.
yediyi de hatırlamıyor. İki defa yedi ama hatırlamıyor.
Evet. İki defa yedi. <laughs> Evet, evet.
Evet.
Ama siz herhalde bir en azından on iki defa yemişsinizdir.
Ben çok yedim, ben çok yedim. Ben çok yemişimdir tabii.
Sizin değerlendirmeniz ne efendim?
Ben seviyorum. Hatta bir yer var orada, oraya gidiyoruz. Oranın kabak tatlısı falan da hoşuma gidiyor.
Evet. Kabak tatlısı. Evet.
Keyifli oluyor. Güzel yani.
Muhtemelen konser sonrası yine gideceksiniz diye düşünüyorum.
Belki uğrama ihtimali olursa, zamanınız olsa mutlaka bir yine ıslama köfte yemek isterim yani.
Evet efendim. Peki bu güzel söyleşi için ben teşekkür edeceğim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, iyi bir performans dileyim size.
Tekrardan
Ee, ne iyi ettiniz? Hendek'e geldiniz.
teşekkürler. Teşekkürler. Rumeli T V'ye sevgiler.
Hoş geldiniz. Bizden de sevgiler olsun.
Görüşmek üzere.
Sağ ol kardeşim.